Gönül, ne yapıyorsun? Böyle uyuşuk uyuşuk oturuyor musun Gönül? Biliyorsun ki bugün şirketin kutlaması var. Onun için hazırlanman lazım.
Ben davete katılmayacağım Seher Hanım. Odamda kalacağım.
Tabii ki katılacaksın. Çünkü sen bu şirketin ortaklarından birinin karısısın. O yüzden katılacaksın.
Bakın ben gelmek istemediğimi söylüyorum ama...
Bak, benim sana söylediğim lafı bana tekrarlattırma. Ben bir şey söyleyince itiraz etmeyeceksin. Onu derhal yerine getireceksin. Şimdi üstünü değiştir, hazır ol. Aşağıda bekliyorum.
Ya ben istemiyorum diyorum ya, istemiyorum.
Hayırdır, ne oluyor?
Arzu Hanım, takıları bakıma götürmemi istedi.
Olmaz öyle şey. O kadar değerli takıları bir şoför parçasına emanet edemem.
Arzu Hanım o şekilde emretti ama.
Bilemem. O Arzu Hanım'ın sorunu. Beni hiç ilgilendirmez. Biz de gelinimle beraber kuyumcuya gidecektik zaten. Gelinime takı alacağım da. İyi oldu, seninle geliriz. İkbal! İkbal, Gönül'e hazırlanmasını söylemiştim. Bir bakıver, çıkacağız.
Hemen hanımım.
Sen de bir daha evin içine bu kadar girmeyeceksin. Bizi kapının önünde bekleyeceksin, tamam mı? Hadi.
Allah'ım sen bana sabır ver. Tahammül etmeme yardımcı ol ya Rabbim, sen büyüksün. Sen büyüksün. Sabır Yusuf, sabır, sabır, sabır.
Gönül hadi! Çok şükür geldin.
Dur bakayım. Ben sana giyimine kuşamına özen göster demedim mi? Ha? Bakkala mı gidiyorsun? Kendi mahallende yürüyüşe mi çıktın? Ne bu böyle?
Dikkat etmiştim aslında ama.
Evet etmişsin. Neyse. Öğreneceksin inşallah. Hadi. Ha, bu arada Gönül. Özellikle bugün bizim gelinimiz gibi davranacaksın. Her şeyi dört dörtlük yapacaksın. Biz senden ne istersek, ne söylersek onu yapacaksın. Onun dışında bir şey yapmayacaksın, anladın mı?
Anladım.
Hı. Eğer bu söylediklerimin dışına çıkarsan her şey burnundan gelir, bunu unutma. Bora'yı da sana karşı kışkırtmaktan hiç çekinme. Hadi şimdi. Hadi, hadi.
Akşam için bütün konuk listesini arayıp haber verdiniz değil mi? Eksik yok.
Evet Bora Bey, herkes çağrıldı.
Güzel.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok hayır, sen çıkabilirsin. Annemler ne yaptı acaba ya?
Allah'ım sen yanlış bir şey yapmama engel ol. Çıldıracağım.
Allah'ım sen bize bu durumun sabrını ver. Ne olursun.
Ah, Bora arıyor. Boracığım.
Hah, anne. Ne yaptınız? Bir ihtiyacınız var mı? Halledebiliyor musunuz hazırlıkları?
Hallettik, hallettik yavrum, sen hiç merak etme. Şimdi de çıktık kuyumcuya gidiyoruz, Gönül'e takı bakacağız.
Hah, çok iyi düşünmüşsün. Anne sen Gönül'e yardım edersin değil mi? Şöyle güzel bir şey seçin.
Ben hallederim, merak etme. Bak vereyim de karınla konuş. Kocan arıyor, al konuş.
Alo, Bora.
Gönül? Annemle takı almaya gitmişsiniz. Bu akşam çok güzel görüneceğinden eminim. Seni görmek için sabırsızlanıyorum.
Ya evet.
Sen de heyecanlı mısın bakalım? Yani sonuçta karı koca olarak katılacağımız ilk davet sayılır bu ha?
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Ben de çok sabırsızlanıyorum. Tamam. Biz haber veririz. Görüşürüz. İnanma Yusuf. Gördüğüne, duyduğuna inanma. Ağzımdan çıkanlara inanma. Kalbimden çıkanları duy ne olur.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.